Stay with me. I don't want you.
Hepinize selam Vanessalarım, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber uzun süredir neden video atmadığımı açıklayacağım. Şimdi öncelikle biliyorsunuz ki video atmamamın başlıca sebepleri var. Birinci sebebim okullar vardı, biliyorsunuz ki sınavlara falan çalıştım. Tabii ki de lazım. Sonra aklıma hiç video fikri gelmiyordu. Atıyorum hiç gelmiyordu. Yani şunu mu yapsam, şunu mu yapsam diyordum. Ama hiç video fikri olmadığı için aklımda video çekemiyordum. Atıyorum kuzenimle bir günü çektim. Watermelon Wave Club'ı çektim ama atamadım. Hem video atma isteğim de yoktu içimde. Neden bilmiyorum ama sonuç olarak geri geldim. Sizlere ufak bir şey diyeceğim. Ben sizi çok özledim zaten. Ve farkındaysanız saçımı değiştirdim. Bence bu hal çok güzel. Yorumlarda lütfen <laughs> bana video fikri önerisi verir misiniz? Çünkü gerçekten gelmiyor aklıma. Yani ne çekebileceğimi bilmiyorum. Yorumlarda ne yazarsanız video fikri olarak hepsini yani en çok beğeni alanında değerlendireceğim. Yani yapacağım, çekeceğim. Tabii ki de diğerlerini de göz önünde bulundurup çekeceğim. Ama en çok beğeni alan, en çok istenen videomu gerçekten en güzel bir şekilde çekeceğim. Tabii ki de arkadaşlar diğer videolarımı da güzel şekilde çekmeye çalışıyorum. Bundan sonra aklımda çok güzel bir video fikri var. Çok güzel bir video fikri. Söylesem mi söylemesem mi bilmiyorum. Söylüyorum o zaman. Kargolarımı açma. Bir sürü arkadaşlar benim birikmiş kargolarım var yani. Buradan şuraya kadar falan var. Onları getirip sizinle beraber açacağım. Ve bu kargolardan en beğendiğinizi size vereceğim. Ve yorumlarda Tokatuber'sanız eğer karakteriniz profil fotoğrafınız ise sizin karakterinizi evime davet edeceğim. Ve en beğendiğiniz hediyeyi size vereceğim. Atıyorum profilinizde başka, atıyorum şöyle bir örnek göstereyim. Böyle bir karakter varsa onu evime çağırıp istediğiniz hediyeyi vereceğim. Karakterinizi işte profil fotoğrafınızda gözükecek. Atıyorum ben vazo aldıysam Lütfen şu vazoyu, lütfen demenize gerek yok da şu vazoyu bana hediye eder misin diye derseniz yapacağım. Ama hızlı olmaya dikkat edin. 10 kişi seçeceğim. Sadece 10 kişininkini yapacağım. Çünkü eğer çok kalabalık olursanız hediyelerim bayağı bitebilir. Özel hediyeler alacağım 10 kişiye özel. Umarım beğenirsiniz. Ve gerçekten biliyorum bayağı video atmadığım için bana kırgınsınız. Ama geri döndüm. Videolarımı eskisinden daha kaliteli yapmaya özen göstereceğim. Ve sizin sunduğunuz şeyleri yapmaya da özen göstereceğim. Şimdi size 3 tane video fikri öneriyorum. Bu videonun bu dakikasına kadar geldiyseniz hepinizi çok seviyorum ve hepiniz benim Vanessa'larımsınız. Kelebeklerimsiniz yani. Ben Vanessa'yım, kelebeklerin kraliçesi. Siz de benim Vanessa'msınız. Şimdi o 3 tane video fikri önerimi sunuyorum. Birincisi... Ay <laughs> söyleyemedim bir dakika. Birinci video fikri önerim 24 saat boyunca çocuk bak bak. Umarım bu gelmez çünkü zor olur diye düşünüyorum. İkinci önerim ise bunu seçebilirsiniz. Yani üçünü de anket olarak paylaşacağım. Hangisi daha çok şey alırsa onu atacağım. İkinci önerim ise sizin yoruma yazdığınız şeyleri 24 saat boyunca yapmak. Atıyorum işte herkesin içinde bağıra bağıra şarkı söyle. Ya da All Star Stadyuma git, maçın ortasına atla gibi şeyler söylüyorsunuz ve ben bunları yapacağım. Çok abartmasanız olur mu? <laughs> Ve son olarak ise Toca Life trendlerini denemek. Trendlerini. TikTok'ta gördüğüm Toca Life hacklerini denemek. Gerçek mi sahte mi ona bakacağız. Atıyorum işte suyla şampuanı karıştırıp baloncuk çıkıyormuş. Onu falan deneyeceğim. Ve bu kadar. Ya bu kadar ne ya? Evet bu kadar. Sizi çok özlemiştim. Siz de beni özlemişsinizdir diye düşünüyorum. Umarım. Kuzenlerimle video gelecek mi? Gelecek ya. Evet gelecek. Ve daha çok video atmaya özen göstereceğim. Çünkü yaz tatili geldi biliyorsunuz ki bayağıdır var. Video çekmeye özen göstereceğim. Her gün video olabilir veya haftada 3 kere video olabilir ya da 2 kere falan. O benim durumuma bağlı. Ama siz çok isterseniz işte video ne zaman, video ne zaman derseniz o zaman ben videolarımı çekerim. Gerçekten kalkıp çekerim, hazırlanır.
Ve yeni köpeğim Cookie ile tanışın. Biliyorum önce köpeğimin ismi de Cookie'ydi. Ama arkadaşlar maalesef diğer köpeğim Cookie'ye barınak alması gerekiyormuş. Aşıları tamdı ama barınağın toplaması gerekiyormuş. Biliyorsunuz ki şu zamanlarda köpekler uyutulacak diye bir şey var. Lütfen sesimizi duyuralım. Onlar da bir hayvan. Onlar da bir canlı. Ve burada asıl uyutulması gereken kişiler varsa bunları o hayvanları yapanlardır arkadaşlar. Biliyorum bazılarınız aranızda mantıklı buluyor olabilir. İşte çocuklara zarar veriyor. Artık çok fazlalaştılar diye. Biliyorum o bakımdan biraz mantıklı ama onlar da bir canlı sonuçta. Siz sokakta hiç kimseye bir zararınız yokken evet bazen savunma amaçlı zararınız olabiliyor ama düşünsenize sokakta bir köşede böyle oturuyorsunuz ve iğne yapıp sizi uyutuyorlar. Acayip saçma bir şey ve ben buna çok karşıyım. Lütfen sesimizi duyuralım. Benim köpeğimi o yüzden götürdüler ve bilmiyorum ne yaptılar. Daha mesaj atacağız size dediler ve daha mesaj atmadılar. Her saniye telefonuma bakıyorum. Evet, diğer köpeğim Cookie de gelirse bunun ismi de Cookie. Bu köpüşümün ismini değiştireceğim. Şu an Cookie'nin yokluğunu bana hissettirmesin diye ismini Cookie koydum. Eğer köpüşüme bir şey olmazsa ki inşallah olmaz. Köpeğimle iki tane köpeğim olacak yani. Ama bunun ismini değiştireceğim. Evet, bu köpeğimi de çok seviyorum. Onu da çok seviyorum. Tabii Cookie'nin benimle olan daha çok anısı var. Evet arkadaşlar. <laughs> Ama gerçekten uyutulmasına karşıyım. Ve bana bugün yazmışlardı ki bir dakika göstereyim hatta. Eğer köpeğinizden bir gelişme olursa sizi bilgilendireceğiz. Ya uyutulacak Allah korusun ya da size geri getireceğiz aşılarını yapıp. Arkadaşlar şöyle bir sorunuz olabilir. Aşılarını neden veteriner yapmıyor diye. Arkadaşlar veterinerde bulunan bir aşı değilmiş bu. Ve bu aşı sadece barınaklarda varmış. Umarım beni oyuna getirmemişlerdir. Çünkü komşumun da köpeğini öyle yapmışlar. Komşumun köpeği eline ulaştı. Ama diğer komşum var. Biliyorsunuz ki etrafımda birçok ev var. Sitedeyiz. Diğer komşumun köpeğini de uyutmuşlar. Umarım benim Cookie'mi de uyutmazlar. Sabah akşam dua ediyorum uyutmasınlar diye. Çünkü çok seviyordum. Biliyorsunuz neredeyse bütün videolarımda Cookie var. İşte Cookie gel, Cookie ya falan diyorum. Hatta bir videomda beni kurtaran oydu. Ya Cookie'yi çok seviyorum arkadaşlar. Tabii ki de bu Cookie'mi de çok seviyorum.
Ama gerçekten üzülüyorum. Ya böyle bir şey olmasını istemiyorum. Ve yorumlarda yazabilirsiniz eğer benim cookie'm gelirse, inşallah gelecek. İnanıyorum geleceğine. Bu köpüşümün adını ne koyayım? Sizin önerilerinizle bir şey koyacağım. Benim aklımda krem şanti var. Ama siz ne düşünürseniz onu koymak istiyorum bu sefer. Çünkü bayağıdır yoktum. Kendimi affettirmeliyim. Diğer videolarımda sesim böyle nasıl diyeyim işte böyle falan geliyormuş. Bu videomda umarım sesim de güzel çıkıyordur, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Video anket bırakacağım işte, hangi videoyu seçerseniz ona göre ben yol alacağım. O videoyu çekeceğim. Ve unutmayın, yorumlara profil fotoğrafınızı kendi Toca Life karakterinizi yapıp ya da yapılıysa yorumlara ben şu hediyeyi istiyorum yazın. Atıyorum şu yumurtalı yastık. Ben yumurtalı yastığı istiyorum yazın ve o 10 kişiden biri siz olun. Ve bir tane daha konum var. Yorumlara biriniz, yani bunu da 5 kişi içinden seçeceğim. Biriniz isminizi yazacaksınız. İşte benim ismim şu ve bir gün geçirmek istiyorum seninle. Sizle bir gün geçireceğim. Karakterinize sürprizler yapacağım. Böyleydi arkadaşlar. Umarım... Ay arkadaşlar ne be? Böyleydi kelebeklerim. Umarım mutlu olmuşsunuzdur. Umarım sevinmişsinizdir. Ben çok sevindim tekrardan YouTube'a ve kanalıma devam ettiğim için. Umarım siz de sevinmişsinizdir. Tabii ki <laughs> şu an 27 abonem var. Umarım artarız. Çok istiyorum artmamızı ve daha kaliteli içerikler üretmeyi size. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum.